Tam bir ergen ve şey tutkulu biri yani.
Bana ya tutkulu ama çok fazla nerd geliyor ya bana.
Hocam ben Watch, Watchmaker, ay şey Watchmaker, Watchmen yeter de artar benim için yani.
Fazla nerd
He?
Ya bak.
geliyor yani. İşte bir sürü fikir vermeye çalışıyor aynı anda. Ve bunu dediğin gibi çok tutkuyla yapıyor.
Ya yapmacık değil bence.
Ama değil ama hepsi geçmiyor ilk izleyince. Yani ilk tat da yani.
Ya geçsin geçmesin abi. Şu an e, aksiyon çekip de hani böyle seksenlerden meksenlerden gelmeyecek ama yani George Miller falan olmayacak ya da Nolan Nolan bilmem ne falan filan da olmayacak.
Hmm.
Düz, dümdüz aksiyon çekip de e, Zack Snyder sinemasından etkilenmemiş adamın olduğunu düşünmüyorum ben. Yani herifin gerçekten vizyonu şu an bizim izlediğimiz aksiyon filmlerinin çoğuna böyle nüksetmiş durumda.
Ant-Man and the Wasp Quantumania.
Hepsinde.
Hayır, şaka yapıyorum.
Aksiyon dedi abi. <laughs>
Onlarda da var.
Yani mesela
Süper kahraman filmlerinde de var şeyler. Abi oturdular kaç sezon Spartaküs çektiler abi üç yüze baka baka.
Yok, görsel açıdan başarılı.
E orası öyle canım. Adam bir şey getirdi ama gerçekten.
ya bana Zack
Görsel bir dil,
Slow motion.
Snyder'ın aksiyonu öyle conventional aksiyondan farklı geliyor ama ya.
görsel bir dile kendine bir şey getirdi.
Hani böyle daha böyle opera izliyormuş gibi izliyorsun onun
E tamam.
Ya bence o güzel
aksiyonu sen.
Hepsini değil
bir his.
Tamam.
yani şeyleri falan izle. İlk filmlerini izle.
Ha.
Tam kendine özgü işte abi.
Dawn of the Dead'i bilmem neyi falan filan izle.
Önemli olan zaten.
Hmm.
Adam gerçekten kendi stiliyle bir şeyler. Ben sadece şeyi eleştiriyordum. Kompakt hikaye anlatamıyor. Filmleri çok uzun falan diyordum.
Hmm.
Ondan sonra üç saat Indiana Jones izleyince yok dedim yani. Hollywood'un yeni normu buymuş. Her bok üç saat. Bir de şey yapmaya başladılar.
Indiana Jones'u bir sen izledin ama.
Yo ben de izledim, ne var.
Bir de sen.
E, dört kişi
<laughs>
Battı
izleye izleye
Kimse izlemedi yani.
yani.
yakaladık yani. Ya bir de şey...
Ben benim arkadaşım gidelim mi dedi. Ben dedim istemiyorum, gitmeyeceğim.
<laughs> Hayır.
Abi bu bir, bu bir macera filmi ve jönümüz seksen yaşında yani.
<laughs>
O yüzden kaç kişinin <laughs> gidecek bilir yani.
Evet, Harrison Ford. Ha. Evet.
Ya şeye sinir olmaya başladım ben. Niye artık bütün filmler iki tane ya?
Doğru yani.
Bütün filmler iki tane mi?
Yani şey, yani birinci bölüm, ikinci bölüm.
O seksenlerden beri olan bir şey değil mi o yani sen?
<laughs> Okey ya.
Yok ya yeni bu aralar daha fazla.
Hayır böyle şey gibi yani tek film gibi olması gereken yani Endgame,
Spider-Verse bitiyor ya.
Ha.
Infinity War gibi veya işte şimdi Mission Impossible geldi aklına değil mi?
Mission Impossible'da var.
E çünkü bir filmle satamayacaklarını
Spider-Verse'de var.
Spider-Verse'de var.
Ee, şeyde var ulan X e,
bildikleri için ikiye yayıyorlar.
Extraction'da mı var?
Extraction değil ya ne o?
Ne o?
E, Fast X.
Oppenheimer'da öyle oluyor.
Ha ha Fast X'in de yenisi doğru.
<laughs> Atom bombası düşerken film bitiyor.
<laughs> Cut to black direkt.
Bir, bu bitmedi. Bir tane de Nagasaki'ye atacağız diye bitecek.
<laughs>
After credit sahnesinde Einstein çıkıyor böyle.
Ben öyle dememiştim. <laughs> İsmini bilmeyince tarih.
Bu arada filmde herkes oynuyor biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Mesela Drake and Josh'taki Josh, Drake and Josh'ı biliyor musunuz?
Evet.
Oradaki Josh oynuyor.
Oha.
The Boys'daki çocuk oynuyor, velet. Yani ana karakter.
Bizim çocuk.
Oha.
Neydi onun adı? Quaid.
Huey mi? Yok, o adam.
O karakterin adı o.
Aynen.
Dennis Quaid'in oğlu. Değil mi o?
Aynı
Dennis Quaid kim?
Ha aynen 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 aynen.
zamanda, aynı zamanda Meg Ryan'ın
Oğlu.
Ve o çocuk Spider-Verse'de de
Speed'deki adam.
Hayır, hayır.
<laughs> Bilerek söylüyorum.
oynuyor.
<laughs>
Spider-Verse'de Gwen Stacy'nin Peter Parker'ını seslendirmiş. Var ya o sapık Peter.
Evet. Ve de şimdi şeyi seslendirdi.
Aa.
Superman'le Maceralarım diye bir animasyon çıktı. Baktınız mı ona?
Ha o mu Superman?
Evet evet.
Vay be.
Baktın mı sen ona?
Bakmadım.
yok ben bakmadım.
Biraz çocuk şey, çocuk şeysiz.
Olsun.
Az. Çocuk çocuk.
Ve Rick and Morty'de de yeni Morty'nin sesi o olmuş.
Hayır canım.
Hayır.
Bu arada şeyde Solar Opposites, Rick and Morty sesi değişecek ya. Solar Opposites dizisinde de Rick and Morty'deki Justin Roiland seslendiriyordu.
Hmm.
Orada şey olmuş.
O adam hapse girmedi mi ya pardon?
Girmedi.
Yok.
Hapse girmedi de işte başı belada.
Davası düştü.
Baya baya sıkıntılı bir şey.
Yo, davası düştü ama ya düştü ama hala çıkardılar.
Ha düştü şey, öyle bir şey yapmamış yani.
Yo, yani
Cancel edildi artık yani.
Abi pedofili idi diyebiliyorum, bir underage kıza mesaj atıyordu diye.
Yani öyle e, public sohbetlerinde falan hep öyle pedofili lafları, şakaları, Summer, Summer'a çok yükseliyorum, Summer'ı gitmek
adam çok sıkıntılıymış ya. Zaten
O belli ya Rick and
istiyorum falan filan.
yani direkt kovdular.
Morty'den de.
Kimse umursamadı yani. Zaten Rick and Morty'de çalışanlar bile adamı tanımıyormuş falan. Adam
Mes.
<laughs> Tanımıyormuş dedim.
şey ofis...
Bu adam oha.
Abi, gerçi adam ofise az geliyormuş yani. Geldiğinde de uzaktan kumandalı araba, bir de Nerf silahı falan oluyormuş. Oradan anlıyorlarmış. Araba geçiyormuş şu an böyle.
Çocuk adam ötesi yani.
İkinci sezondan sonra falan yazarlarla hiç anlaşamamış yani. Sadece sesi yapıyormuş.
Ama yani
Ve sesi olduğu için de dizinin kovulamayacağını düşünüyormuş. Ama böyle bir olay olunca da hemen şutlamış. Solar Opposites'te sesi şey olarak değiştirmişler. Yani adamın boğazı kesiliyor. Justin Roiland'ın konuştuğu karakterin.
hmm.
Ve değişiyor.
Sonra işte bu, o da bilim kurgu şeyleri. İşte sesini değiştirme şeyini götürüyorlar.
Yani Tool'uyla.
Değiş, İngiliz aksanı oluyor bir anda ve öyle kalıyor. Öbür karakter ben böyle sevdim diyor.
Kameralar ağlamaya başladı galiba.
Çok yalan ya.
Aynen.
Kameralar ağlamaya başladı.
Çok teşekkürler.
O zaman
Geek muhabbetin sonu gelmedi. Bir kez daha kanıtlanmış oldu sevgili arkadaşlar.
Evet.
Kimin kamerası çalışıyor bilmiyorum.
Ve, ve veda, veda edemeden hadi eyvallah.
Marvel sinema evreni gibi. He, hepsi bozuldu mu?
Doruk veda etsin. Çalışıyor mu?
izlemeye devam edin. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. <laughs>
Bye bye.
Sen neyle gidiyorsun? Metroyla mı? Metrobüsle mi? Metroyla.
Arabayla.
İyi olmuş olabilir.
Fight Club.
<laughs> Aynen.
Bu düzeni yok ediyoruz.
Arabasının lastiğini patlatıyor.
Yani ve
Şey,
Yedeği var.
Akasya <laughs>
Spider-Punk.